Biz yüksekten düşme diye düşünüyoruz ama.
Siirt'te kaçak avcılar tarafından vurulan yaralı şahin tedaviye alındı. Siirt kent merkezine bağlı Doluharman köyünde kaçak avcılar tarafından vurulan, ayağı kırılan ve gözünde yara olan şahin vatandaşlar tarafından bulundu. Vatandaşlar Şahin'i Doğa Koruma ve Milli Parklar Siirt Şube Müdürlüğü ekiplerine teslim etti.
Niye?
Dün öğlen saatlerinde e, Şahin kliniğimize getirildi. Şiddetli bir kanaması vardı. Hem burunda hem e, ağızda. İlk müdahaleyi yaptık dün. Antibiyotik başladık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Tutayım mı hocam?
Hı hı. Şimdi biraz pamuk ıslat.
Asitle mi?
Evet. Yani şu şekilde. Şu an durumu iyi. Gözlerinde de problem vardı. Ayaklarda da problem vardı. Fizik tedavi uygulaması yapıyoruz. Gözlerine de gereken müdahaleyi yapıyoruz.
Şahin ilk müdahalenin ardından tedavisi için Siirt Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine gönderildi. Şahin'in tedavisinin burada tamamlandıktan sonra doğaya bırakılacağı belirtildi.